Merhabalar arkadaşlar. dokuz Aralık e, aktüel ürünler için BİM'e geldim. E, şöyle bir duvar rafı gelmiş. yüz doksan dokuz lira bunun fiyatı. Duvar saati gelmiş. Böyle şekilli mantar panolar gelmiş. Bunların fiyatı da yirmi dokuz elli. Kaz ayağı desenli e, deri detaylı gömlek var. iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle tam boy fermuarlı. Yine kaz ayağı desenli bir etek var. Bunun fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Ee, böyle evrak laptop çantası var. altmış dokuz lira bunun fiyatı da. Şöyle iki farklı deseni gelmiş. Ee, böyle peluş kadınlar için terlikler var. kırk dokuz lira bunların fiyatı. Ee, postalı gelmiş doksana yüz on beş santim ölçüsünde. Böyle göstereyim. Bunun fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Dantel detaylı paspas gelmiş ikili. Bunun ölçüsü de altmışa yüz on santim ve elliye altmış santim. Bunun fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Yine kaz ayağı desenli bir ceket gelmiş kadınlar için. Bu da iki yüz doksan dokuz lira. Önü düğmeli. Bir de şöyle fermuarlı bir ceket var. Bu da yine iki yüz doksan dokuz lira. Ee, böyle desenli bir yorgan gelmiş. Tek kişilik yüz doksan dokuz lira bunun fiyatı. Ee, böyle bir meyve presi gelmiş. Bu üç yüz doksan dokuz lira. Bir de çift kişilik şöyle deseni olan bir yorgan gelmiş. Bunun fiyatı da iki yüz otuz dokuz lira.
Ee, böyle kırtasiye ürünleri gelmiş. Ataçlar var. Klipsler var. on dokuz elli. Şöyle bant kesme makinesi var. yirmi dokuz elli. Kalemler var. on iki elli. Şöyle dokuz yetmiş beş. üç kademeli şemsiye gelmiş. Bu yetmiş dokuz lira. Bunun da böyle renkleri var. A dört kağıdı gelmiş. altmış dokuz lira. Tükenmez kalemler gelmiş. Bunların desenleri çok güzel. Şöyle göstereyim. kırk dokuz lira bunların fiyatı. Böyle bir kırtasiye seti gelmiş. doksan dokuz lira bunun fiyatı. Şöyle not kağıdı ve kalem var. on dokuz elli. Böyle ikili makas setleri var. Bunlar otuz iki elli. Şöyle renkleri var. Koli bandı gelmiş. on iki elli fiyatı. Böyle bir ofis defteri diye geçiyor. otuz dokuz elli bunun fiyatı. Kalem kutuları var. Bunlar da yine otuz dokuz elli. Şöyle renkleri var. iki bin yirmi üç ajandaları gelmiş. otuz dört elli fiyatları. on dörde yirmi santim ölçüsünde. Çocuklar için kitaplar var. on yedi elli. Şöyle hece kitapları var. Bunlar beş lira. E, kablo düzenleyici gelmiş. on dokuz elli fiyatı. Kablosuz masaüstü şarj var. seksen dokuz lira. Böyle bir kulaklık gelmiş. yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle telefon tablet standı var. yirmi iki buçuk lira. Ee, şöyle bir dijital saat gelmiş. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ee, fotoğraf çerçevesi var. dokuza on üç santim ölçüsünde. yirmi dokuz elli bunun fiyatı. Şöyle bir anahtar askılığı var. otuz iki elli bunun da fiyatı. Nostaljik bir radyo gelmiş. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz lira. Böyle oyuncak çeşitleri var. Hızlıca bunları da göstereyim. Şunun fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şöyle abaküslü yazı tahtası var. otuz iki elli bunun da fiyatı.
Şöyle bir set gelmiş, elli dokuz lira. Ee, balık yakalama oyunu var. seksen dokuz lira. Bir de böyle arabalar var. otuz dört elli bunların da fiyatı. Ee, şöyle bir kızartma tenceresi gelmiş. Bunu da açıp göstereyim. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle bir tencere. Yine şöyle bir emaye bakraç gelmiş. Bunun fiyatı da yüz elli dokuz lira. Ee, yine aynı desende emaye saklama kapları gelmiş. Bunların on altı santimi seksen beş lira. on sekiz santimi doksan beş lira. Ee, böyle cam kapaklı bir sahan var. yirmi santim bu da. Bunu da şöyle göstereyim. yüz seksen dokuz lira bunun da fiyatı. Ee, yine şöyle bir oyuncak var. yirmi üç parçaymış bu. Ee, yarış pisti. yüz otuz dokuz lira bu da. İçinde iki tane arabası var. Ee, yüz yirmi iki santim uzunluğunda da bir pisti varmış. Ee, şöyle bir sütlük var. Ee, on dört santim çapında. Bunun fiyatı elli beş lira. Ee, Lav marka meşrubat bardağı gelmiş. üç yüz seksen beş C C. üç tane var içinde. otuz yedi elli. Paşabahçe'nin kavanozu gelmiş. üç tane var içinde. Bunlar da iki yüz C C. otuz iki elli. Yine Lav marka meşrubat bardakları gelmiş. Bunlar da üç yüz on C C, otuz dört elli fiyatı. Son olarak şöyle çerezlikler gelmiş. Benante marka. dört tane var kutunun içinde. Bunların fiyatı da otuz dokuz elli. Bir böyle desenlisi var. Bir de böyle bir deseni var. dokuz Aralık e, BİM Aktüel Ürünler bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.